İyi. Oğlum bekleyin lan son video. Dedim ya bugün çok birikmiş videolar. Sizi gördüm. Çok iyi ya. Heh, o ne?
Bu terlik. Bu da tam senlik.
Çok iyi.
Süper kurt.
Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Kanka pantolon giydim, şu cepten şey çıktı ya. Bu cebe elimi bir attım moruk, bu bir de bu çıkmasın mı? Ananı satayım.
We got cock.
Climate'la her türlü hava koşuluna karşı hazır olun.
Oğlum burada bir şey söyleyeceğim. Çağrı neden bu kadar abartılı böyle kilolu çıkmış ya kanka? Oğlum bu Ha ben Real'da buluştum yani kanka.
Kanka bunu ben de anlamadım. Böyle değil yani.
Adam baya kilolu bile değil lan. Kilolu diyemezsin bile yani. Bu kadar değil yani. Ama burada nasıl bir açı varsa artık yani harbiden.
İlerlemenin en iyi yolu.
Shop mu?
Her yıl 270 kilonun üzerindeki yüzlerce
Ne oldu? Aynen. Az önce gülüyordun arkadaşını meze ederken.
Bazen kendimi bir canavar ya da hayvan gibi hissediyorum.
Sana da sıra gelecek, sana da. Rastgele bir sunucuda drift yapıyordum. Ve sonra biri ışıklarını açıp kapattı. Hepimiz ne anlama geldiğini biliyorduk.
Ananı avradını.
Çok iyi değil mi ya? Kanka şu çok iyi değil mi bak?
Bu video çek.
İftarımızı açacağız diyor. Elinde Efes'le. Hocam.
Kamera çektiğini gördüm.
Yakalanıyor.
Başkan bu ya. Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum. Çık dışarı. Başkanım. Başkanım beni atma dışarı. Başkanım. Başkanım dur. Başkanım.
Karım nerede lan benim?
Şu manyakları nerede bulduk? Başkanım.
My wife's name out your fucking mouth.
Ya kızlar siz de yargılanacaksınız ya.
Bu video çok güzel. Oğlum nasıl yapıyor bunu?
Oğlum Ali bir şey söyleyeceğim. Şey var mı? Bükücüler.
Bükücüler, avatar. Hava bükücü, su bükücü.
Yo ya hayır, gerçek bükücüler. Hani böyle spesifik beyinlerini kullanan var ya. Dur yazıyorum şu an.
Ha kaşık maşık bükenleri mi diyorsun?
Ne olduğunu ismini bulamadım. Yok, kim arıyor lan? Alo. Tamam. Bekle. Ali bir devam et.
Okey. Bükücü ne demek amına koyayım ya?
Neyin bükücüsü abi?
Telekinezi diyorlar. Şey yani kaşık maşık büküyor ya.
Şey böyle şey kullanan. Hayır.
Matrix'teki kız büküyordu. Öyle bükücü mü?
Hayır öyle değil. Hani spesifik beyindeki güçlerini kullanıp işte şu nesneleri böyle hareket ettirip oynatabilen insanlar vardı ya, bunlara ne deniyordu ya bunlara? Gerçek he
Telekinezi.
Telekinezi mi?
telepatik, telekelize mi? Bu var mı gerçekten?
Telekinezi o olayın ismi de yani.
Nasıl gerçek mi oğlum onlar yani? Ben inanmıyorum onların gerçek olduğuna da.
Ben de inanmıyorum da.
YouTube'da bir tane video vardı. Çocuk kürdanın üzerine böyle işte dönen böyle A4 kağıdı koyuyordu. Arkadaşlar bunu bir hafta boyunca deneyin. İkinci hafta tek başınıza hareket ettirebildiğini göreceksiniz falan diye bir aptal aptal videolar çekiyordu. Ben onları çocukken deniyordum böyle, odaklanıyordum falan ama hiçbir şey yaramıyordu.
Çocukken ben de deniyordum. Ben çocukken şey deniyordum.
O
Böyle birisinin arkası dönük bana.
Evet.
Full fokus olarak enerjimi yönlendirerek ona bakıyorum. Arkası dönük ama.
Evet.
Diyordum ki o hissedecek bunu ve dönüp bana bakacak falan. Arada bir oluyordu.
Oha ya arada bir oğlum bir şey söyleyeyim mi? Böyle şeyler denesek günün birinde eğer ki gerçekten bunlar katlana katlana giderse iyi yerlere gelir miyiz lan? Ben gerçekten bir şeyleri bükeriz amına koyayım. Nereden biliyorsun?
Kimse inandıramayız ki ama büksek de. İnsanların inancı kalmamış böyle şeylere.
Gözünün önünde bükersek anası sikilir ama kanka. Gözünün önünde bir büksen.
E yine der ki ip var amına koyayım sen o kürdan takmışsın parmağınla döndürüyorsun falan der. Yani kimseye inanmıyor artık. İnancı kalmamış kimsenin kimseye.
Kanka şu an harbiden ben şuna inanıyorum. Mitoloji tanrısı kanka Zeus şu an gökten aşağıya inse dese ki işte Poseidon var, o var, bu var falan bilmem ne.
Ben Zeus'um ya. Ha.
Zeus elektriğini atsa kanka siktir git köşede rahatsız oluruz. Şimşek sesinden falan derler kanka. İnsanlar o kadar hem bunalımda o kadar da inanmıyorlar bence yani.
Ya o kadar bile inanmazlar. Mesela senin söylediğin inanmış ve siklenmemiş versiyon. Ben yani adam ben de Mehdi'yim o zaman amına koyayım falan diye taşa geçer, anladın mı?
Evet. Yaparlar yani, bunu bile yaparlar kanka ya. Şakasız. Zeus şimşek çakıyor. E amına koyayım. E ne oldu yani, ne oldu yani?
Abi aklıma bir bakarsın chat'e. Buna yakaladım telekineziyle de.
Bir saniye.
Kim geldi bu? Adam tek yaşamıyor mu ya?
Vallahi.
Bir şeyler çeviriyor olabilir. Bir şeyler dönüyor.
Yapma ya.
Burada bir şeyler dönüyor.
Okay.
Burada bir oyun.
Let's go. Ya bir şey yok oğlum, ne olacak?
Sevdiğin kişiyi aramanı istiyorum.
Aramama gerek yok. Çünkü zaten arabada.
Racism, let's do that shit, huh? Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the fuck, bro?
Kanka ben Indiyalı Pakistan
What the fuck
What the
aksanıyla birlikte İngilizce konuşan insanlara bayılıyorum bu arada ya. Ben bilmiyorum, çok sarı.
What the fuck bro?
Ya what the fuck bro? Gördüm <laughs>
What the fuck bro?
Para kazanmak istiyorsan çalış. İşte sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu. Girişimci mi ol?
Bunu neden yaptım biliyor musun kanka? Reels'ımda böyle aptal aptal durmadan böyle işte önümde Porsche'um var. Nasıl bu hale geldim? Eğer ki kazanmak istiyorum. Hiç böyle geçerli sebep olmayan aptallar artık sinirim bozulunca bu videoyu çektim ben de.
O zaman girişimcilik yap. Hey. Tavsiyelerin devamı için YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Orada bak şuralarda bir yerlerde onu şey yapın.
Aşkım ilkim sensin biliyorum.
Bak. Gel gel çay.
Bana lazım belki bile gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem. Ey, çok fazla ısrara gelemem.
Ama izlememiştim ama ben ya. Uf.
Nasıl abi, denemek ister misin?
Kendim gülemiyorum oğlum, sen nasıl
X Marier 5. ile birlikte aramıza hoş geldin.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman spider.
Aa.
Bunda durayım hadi. Hadi bir süre durayım, hemen de donate okuyayım aynı sırada. Soldier of Zeus. Bir yıl kadar önce Melissa diye bir kız çıktı. Ona hayatımı verdim. O ise hayatımı sikti. Sokakta alkolle geçen gecelerden sonra ansızın bir adamla tanıştım. Diğer bağışta devam edeceğim. Diğer bağışa geldi. Biz ona Zeus diyoruz. 140 kiloydum. Şu an 90 kilo ile adamım. Geçen hafta iki kız aynı anda penisimi emdi. Bunu yazmamın sebebi eminim chatte buna ihtiyacı olanlar vardır. Fazla takmayın hayatınızı. 4 kelime olsun. Reject weakness, umpire and strange. Bo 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 do do. O anda Zis yapmamız gerekiyor değil mi? RS 58.
Ay Allah belanı vermesin ya. Ulan iyilik olsun diye adama yol verdim, adam gitti kaza yaptı ya.
Aramıza hoş geldin.
Yaptığım iyiliği
Nasıl ya kanka? Besin zinciri güncellendi mi?
Bizim Reyna fena.
Dosta güven, düşmana korku, aim 100, game sense 100.
Çocuk Helal abi.
Çok iyi.
Elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Çok iyi.
Hayır Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Abi.
Kola içmekten ön dişler de yok amına koyayım.
Çay bardağını kola koyuyor. Newton kim olduğunu dahi bilmiyor. Ya tam bir yayın çocuğu ya gerçekten. Abi işte burada büyümüş yani. Eleman makarası burada büyümüş yani. Abi. Ne bileyim kızım, günaydın yerine günaydın yazınca sevgilisi sanmıştım. Ah be abi. O M'leri uzatınca daha çok böyle seviyormuşsun vibe'ı veriyor değil mi?
Evet samimiyet.
Şen Sirius abi, dedemin arama geçmişine baktım, Brazzers vardı. Orospu çocuğu bir yıllık üyesi varmış. Şimdi ben kullanıyorum, başladım. Lazımsa atarım sana. Ne gerek var oğlum Twitter Türkiye ifşa varken.
Gerçekse bana yazsana özelden.
Replace gibi amına koyayım. <laughs> Noktalar saldırın kardeşler. Çok iyi.
Don't.
Oğlum Nusret'in vücut da fena ha, şakasız bu arada.
Yapan detay.
Enstrüman çalması.
Böyle sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir orospu çocuğusun abi. Bak. Yemin ederim. Ben şu zamana kadar
Ben ne istiyorum?
I like it talking.
Kemerimi takın abi. Let's go. Lamborghini mi? Ananı sikeyim ya. Çok güzel. İsmail abi, abi selam, öğrenci evinden sıkıntıdan ölmek üzereyim. Dışarıda yapacak hayata gelemiyorum. Bütün sıkıntım bu galiba. Ali ile sohbetin LoL oynamak isterim. Abi kırmazsa acayip mutlu olurum. Gecenin ilerleyen saatlerinde de olur mu? 8'de Ali abin. Bu soru Ali'ye. LoL oynar mısın çocukla?
Üst odada abi.
Ali Usta'da.
İşte.
Evet tamam, oynamazmış demek ki. Umurunda değilmiş. Şu Sirius 1 TL 60 linki istersen yine 24'lük çıtırın. Baba bir sal artık ya baba. Vallahi bir sal ya. Plogzen. Yeter yeter.
Bu şu Lamborghini'yi almak için kaç ay çalışman lazım veya bu arabayı almak için?
Ay mı yıl mı amına koyayım?
İşte kaç yıl?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Babadan gelme bir zenginlik varsa bu arabayı tek seferde alabilirsin. İkinci seçenek, orta bütçeliysen ciddi yatırımlar yaparsın, tamam mı? Oturduğun yerden de kazanabilirsin. 3, yani sağda solda çalışarak kazanabilip alabileceğini düşünüyorsan imkan yok. Yani bu yanlış anlama, bu arabayı bir yayıncı da binemez kanka. Lamborghini'ye falan. Yani yayıncıların da yiyeceği halt değil. Buna kim biner biliyor musun? Yayıncı dediğin globalde Shroud binebilir. Buna Ninja falan da biner. XQC bak o da binebilir mesela, o da biner. Ama TR'deki çoğu yayıncı binemez yani buna kolay kolay. Kiralar anca.
TR şartıyla büyük ihtimal.
Kanka bir şey soracağım. Yurt dışındaki orta...
Kemal de binemez arkadaşlar, hayır. Kemal de binemez. Biner. Arabanın sahibini bulur, onu kafalar, öyle biner. Ben direkt alır diyorum yani. O çünkü Kemal yemeği seviyor o parayı. O Lamborghini gelene kadar o elinde tutmaz o parayı. Club'tır, mınaptır, takılmacadır, eğlencedir. Arkadaşlar bak şu grafitiyi buldum, şunu buldum, bunu bularken.
Bir de almasıyla da bitmiyor ki araba. Vergisi osu busu yani.
Bu aracın birlikte Lamborghini Aventador'un fiyatı ne kadar? Dur hemen hesaplayayım. Lamborghini Aventador.
Kanka bir asgari ücreti hesaplasana.
Kurusu 15 milyon diyorsun.
Asgari ücretle kaç asır çalışacağız onu?
Bekle bekle.
Bir hep beraber bütün chat çalışsak.
Lamborghini Aventador. Oğlum 49.
Kanka yurt dışında ucuz. Oğlum yurt dışında ucuz ki oğlum. Alabilirler amına koyayım.
Oğlum bunlar 98.000 TL bu.
Yurt dışında ucuz.
E ucuz oğlum bu. Bu kadar mı? Bu...
Kanka oyuncağı falandır, bir girsene.
Hayır 98 bin TL.
Selamun aleyküm.
Geçerli Aventador takılı yükseltmeli kuru 234 bin.
Dostum onlar kit. Kit kit.
Baba bir şey söyleyeceğim sana.
Arabaya eklenti onlar.
2000 2000 bak.
Arabanın eklentisine bakıyorsun amına koyayım.
Kanka şöyle söyleyeyim sana.
Tamam da kitler de o fiyat olamaz ki.
2021 model bir tane Lamborghini Huracan diye bir tane araba Almanya'da 6,5 kilometrede 500 bin euro.
Evet.
Pardon 400 bin euro.
Kanka bak şimdi o arabayı alırlar. Ben bak şunu demek istemiyorum. Lamborghini almak mesele değil. Lamborghini alırlar. Lamborghini aldıktan sonra onun vergisidir.
Mesela bak
Onun düzenli olarak bir senelik şeydir. Harici olarak yani bu araca rahat bir şekilde bakamazlar, anladın mı? Benzinidir, ıvırdır, zıvırdır yapamaz. Ben ne diyorum biliyor musun? Lamborghini keyfi olarak alan adamdan bahsediyorum. Yani alıp onu koyan adamdan bahsediyorum. O konuma gelebilmek gerçekten çok zor, çok ciddi yatırım meselesi yani. Kolay değil kanka o iş. Hadi arabayı aldın, evi nereden alacaksın?
15 trilyon bu arada Türk parasıyla o civarda bir şey.
15 trilyon mu? Taşaklı bir adam lazım kanka.
15 milyon değil milyondur amına koyayım.
Çok taşaklı.
15 milyon işte pardon.
Evet.
Milyon.
Balata değişimi zaten 20K euro diyor bir amına. <clears throat> Gösteririm canım birazdan. Karman bekle. GTA bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet olsun. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa bile olma. Ve kalk. Uyan. Kalk ve bas. Samimiyeti gitmiş videonun.